Hocam bu noktada işte aydınlanma düşüncesi on sekizinci yüzyılda gelişiyor, çeşitli düşünürler tarafından geliştiriliyor. Ama şöyle söylüyorsunuz siz kitapta, bir devrime dönüşmesi için bir krizin olması gerekiyor öncesinde. Çünkü hiçbir devrim kriz olmadan meydana gelmez diyorsunuz. Ama on sekizinci yüzyılın son çeyreğine gelene kadar Fransa'da devrim yaratabilecek bir kriz ortamı yok. Buna neden olan, devrime neden olan kriz tam olarak nedir veya öncesi gelinen aşama?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, orada bu kadar radikal bir şekilde ifade etmek de istemedim ama ben tarihte tesadüfi olan olayların, olguların e, yaratmış olduğu sonuçlara da inanan biriyim açıkçası. Bunu şöyle örnek vereyim. bin yedi yüz seksen dokuzdaki Fransız devrimine bakış açımı belki bunu çok eleştirecek olan da çıkacaktır ama bin yedi yüz seksen dokuzdaki Fransız devrimine bakışım benim e, bin beş yüz elli yıllarda e, İngiltere'de e, Kraliçe Elizabeth'in iktidara gelmesindeki tesadüfilik kadar tesadüfi bir şeydir. Eğer kız kardeşi Katolik olan e, Elizabeth Protestan tabii ki on altıncı yüzyılda e, kız kardeşi e, ablası e, ve ablası Mary Katolik olan kraliçe eğer ölmeseydi Elizabeth tahta çıkamayacaktı ve belki de İngiltere'de Protestanlık hakim olamayacaktı. Oldukça tesadüfi olan e, olgular e, bazı şeyleri e, bazı şeylerin gerçekleşmesine neden olabiliyor. Benim bu, buradaki vurgulamaya çalıştığım husus şu. İşte mutlaka e, sosyoekonomik işte krizler olacak, siyasal krizler olacak. Sosyoekonomik ve siyasal krizlerden sonra bir devrim meydana gelecek. İlla böyle olması gerekmiyor. Yani böyle bir zorunluluk yok. Hep anlatılarda bu vardır. Bu anlatıyı biraz değiştirmek lazım. İlla ki işte sosyoekonomik kriz olacak. Sosyoekonomik krizden sonra işte devrim olacak. Hayır. on sekizinci yüzyılda Fransa Avrupa'da en müreffeh köylülüğe sahipti. Yani Fransa'da devrim oldu. on sekizinci yüzyıldaki Prusya köylüsü Fransız köylüsünden daha mı iyi durumdaydı? Hayır, değildi. Fransa sonuçta on sekizinci yüzyılda genel olarak baktığımız zaman Avrupa'nın en güçlü emperyal yapısı. Ya Orta Avrupa'daki köylüler sefalet içinde yaşıyorlar. Serflik Avusturya'da on dokuzuncu yüzyılda ortadan kalkmış bir şey. Rusya'da bin sekiz yüz altmışlarda kalkmış bir şey. Dolayısıyla illa köylülerin durumu çok kötüydü, halkın durumu çok kötüydü de Fransız devrimine neden oldu. Hayır. Fransa'da Avrupa'daki Genel olarak sadece Avrupa değil, bütün dünyada görebileceğimiz on sekizinci yüzyıldaki e, vergilendirmeye dayalı olan ve ekonomisini ancak dışarıda gerçekleştirmiş olduğu sömürgeci ve siyasetle e, vergilendirme bir taraftan, diğer bir taraftan da sömürgeci siyasetle ancak e, iç siyaseti ve ekonomiyi düzenleyebilecek, düzenlemesi gereken Fransa'nın bunu on sekizinci yüzyılda gerçekleştirememesi ve ondan sonra da yapmak istediği yapısal reformları bir türlü kraliyetin gerçekleştirememesi sonucunda, burada sadece kraliyetin suçu yok, var olan siyasi ve toplumsal yapının da etkisi söz konusu. E, e, bunlara bir türlü bir çözüm bulamıyorlar ve birden ne oluyor Fransa'da? Birden ipler kopuyor, kontrol edilemez hale geliyor. Yoksa e, muhtemelen Jakobenlerin kendileri bile böyle bir şey bin yedi yüz doksan üçte doksan dörtteki terör gibi bir durumu da e, veyahut da işte on altıncı Louis'nin idamını gerçekleştirmeyi, e, bunu yerine getirmeyi bile tahayyül edeme, edemezlerdi muhtemelen. Ama bir noktada artık kontrol edilemez hale olaylar gelebiliyor. Eğer Fransız devrimi gerçekten büyük bir toplumsal desteğin ürünü olmuş olsaydı, kanaatimce, Fransız devrimi gerçekleştirdikten sonra, ki bin yedi yüz seksen dokuzdan değil, uzun bir süreç bu tabii, Napolyon dönemine kadar. Fransız devriminden sonra, bin yedi yüz seksen dokuzdan sonra e, Jacobenlerin iktidarını saymaz isek, e, kralcılar seslerini yükseltemezlerdi. Napolyon iktidara gelemezdi. Ve bin sekiz yüz on beş senesinde Fransa'da kraliyet restorasyonu gerçekleştiriyor. Bourbon restorasyonu oluyor. Bu nasıl oluyor? Eski rejim bin sekiz yüz on beşte geri geliyor bir anlamda. Her ne kadar revize edilmiş olsa da. Napolyon'dan sonra. Bu nasıl olabiliyor? Demek ki Fransız devrimine böyle geniş halk kitlelerinin büyük desteğiyle gerçekleşmiş bir devrim değil. Evet, her ülkede yaşanabilecek türden siyasal, ekonomik e, sorunlar ve krizlere karşı koyamayan e, kraliyetin kontrolü kaybetmesi sonucunda gerçekleşmiş olan bir devrim olarak bakmanın daha doğru, daha sağlıklı olacağını düşünüyorum.
Yani bu tür siyasi, ya Fransa'da devrim de olmayabilir. Şöyle bir şey söyleyeyim bir de. İşte eski rejim. Eski rejimde Fransız devriminden sonra Fransız devrimcilerinin bin yedi yüz seksen dokuzu kö-, öncesini kötülemek için üretmiş oldukları bir kavramsallaştırma. Eski rejim her yerde var. Eski rejimden neyi anlıyoruz? Aristokrasinin güçlü olduğu, monarşinin olduğu, kurumsal kilisenin yine hakim pozisyonda olduğu siyasal yapı. Bu her yerde var. Prusya'da da var, İngiltere'de de var. on dokuzuncu yüzyıl koşullarında söylüyorum. on sekizinci yüzyıl koşullarında söylüyorum. Fransız devriminden önceki dönemde. O yüzden mesela son dönemlerde şöyle kitaplar çıkıyor. Britanya'da eski rejim. Çünkü eski rejim ortak bir şey. on dokuzuncu yüzyıldaki, yani daha doğrusu yirminci yüzyıla kadar bir şekilde monarşiler varlıklarını Avrupa'da ağırlıklı olarak devam ettiriyorlar. yirminci yüzyıldan önceki siyasal yapıların üç aşağı beş yukarı ortak özellikleri var. Bu on dokuzuncu yüzyılda burjuvazinin biraz daha öne çıkması, toplumsal e, başka grupların, e, köylülerin ve işçilerin daha görünür olması, siyasal alana biraz daha katılımlarıyla birlikte değişmeye başlıyor ama aristokrasi, kilise ve kraliyet üçgenindeki siyaset yapma Fransız devrimi öncesinde hepsinde var. Yani sadece Fransa'da olan bir şey değil. İşte Fransa'da korkunç bir rejim vardı, eski rejim. Bu Fransız devrimcilerinin vurguladıkları bir şey. Yoksa eski rejim her yerde var.